İstanbul'un fethinden sonra Boğazların kontrolü Osmanlı İmparatorluğu'nun eline geçmişti. Bu durum Karadeniz'de hakimiyet altına alma zorunluluğu doğurdu. Sultan Mehmet Mahmud Paşa'ya benim hatırımda birkaç şey var. Ben aciz kuluna Allah'ın bunları kolaylaştırmasını ümit ediyorum. Biri İsfendiyaroğlu denilen Kastamonu ve Sinop'tur. Biri Koyluhisar, biri de Trabzon'dur. Bunlar benim huzurumu kaçırır. Dalma hayallerimden çıkmazlar dedi. Mahmud Paşa, devletli sultanım, yönelirsen Allah'ın yardımı ile hasıl olur dedi. Sultan, Mahmud zamanıdır, görelim dedi. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle Cenevizlilerin hakimiyetinde bulunan Galata'da ele geçirilmiş ancak Cenevizlilere bazı ticari haklar tanınmıştı. Kefe, Azak, Mankup ve Amasra gibi Karadeniz ticaretinin merkezlerine de hakim olan Cenevizliler eski haklarını elde etmek için Sultan nezdinde girişimde bulunmuşlardı. Bu girişimlerin başarısız olmasının ardından gerekirse silahlı bir mücadeleyi de göze aldıkları bir sırada Amasra'nın fethi gündeme geldi. Daha önce Amasra'nın fethine birkaç kez niyet edilmiş olmasına rağmen diğer seferlerden fırsat bulunamamıştı. Son yaşanan gelişmelerden sonra Arnavutluk'ta İskender Bey ile bir anlaşma yapılmış, Amasra sorununun kökten çözülmesine karar verilmişti. Zira Amasra Anadolu'dan kaçanların sığınağı haline gelmiş, Osmanlıların Karadeniz'deki çıkarları zedelenmeye başlamıştı. Fatih Sultan Mehmed bin dört yüz elli dokuzda Vezir-i Azam Mahmud Paşa'nın emrine yüz yüz elli parçalık bir donanma vererek denizden Amasra'nın kuşatılmasını istedi. Kendisi ise av bahanesiyle Üsküdar'dan Akyazı'ya geldi. Akyazı'dan sonra arazinin yapısından dolayı çeşitli güçlüklerle Bolu'ya ulaşıldı. Fatih Sultan Mehmet'in komutasındaki Kara Ordusu ve Mahmud Paşa'nın komutasındaki donanmanın Amasra'ya varmasıyla şehir karadan ve denizden kuşatılmış oldu.
Kuşatma için ciddi hazırlıklar yapılmıştı. Ancak kendilerinden sayıca fazla olan Osmanlı ordusuna direnemeyeceklerini anlayan şehir halkı teslim olmayı kabul etti. Böylece Amasra kan dökülmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun eline geçmiş, Karadeniz'de hakimiyetin sağlanması için önemli bir adım atılmış oldu. Kastamonu, Sinop gibi önemli şehirlerin hakimi İsfendiyaroğulları Beyliği belli bir miktar vergi vererek Osmanlı İmparatorluğu'nun üstünlüğünü tanımıştı. Ancak Beylik İsmail Bey döneminde tekrar güçlenmeye başladı. Amasra'nın fethi sırasında Osmanlı ordusunun kendi üzerine geldiği korkusuna kapılan İsmail Bey, Kastamonu'dan Sinop Kalesi'ne çekildi ve savunma tertibatı aldı. Ancak kısa süre sonra seferin kendi üzerine olmadığını anladı ve sultana çeşitli hediyeler takdim etti. Karadeniz'de hakimiyet kurmanın önemini anlayan Fatih Sultan Mehmed için böyle bir güç asla kabul edilemezdi. Bunun yanında bazı kaynaklarda İsfendiyaroğlu İsmail Bey'in Karamanoğlu İbrahim Bey ve Uzun Hasan ile Osmanlı aleyhinde faaliyetlerde bulunduğuna dair bilgiler de bulunmaktadır. Fatih bin dört yüz elli dokuzda Amasra'nın fethiyle birlikte Karadeniz'le ilgili düşüncelerini gerçekleştirmeye başlamıştı. Av bahanesiyle az bir kuvvetle çıkılan Amasra seferinden sonra İsfendiyaroğulları üzerine gidilmesi Osmanlı'yı zor durumda bırakabilirdi. Zira kaynaklarda Sinop'ta yaklaşık dört yüz top ve on iki bin muhafız olduğu, ayrıca güçlü bir donanmanın da hazır beklediği kaydedilmektedir. Sultan kuvvetlerini takviye ve İsmail Bey'i şüphelendirmemek için Bursa'ya geçti. Sinop ve Trabzon ile ilgili düşüncelerini açtığı Vezir-i Azam Mahmud Paşa'yı da hazırlıkları tamamlaması için gönderdi. İstanbul'a gelen Mahmud Paşa yüz parçalık donanmayı hazırlayarak Rumeli birliklerinin toplandığı Edirne'ye geçti. Anadolu birliklerine de sultan önünde toplanmalarını emretti. Otağını Bursa yakınlarına kuran Fatih Sultan Mehmed burada tertip edilen bir divanda İsfendiyaroğulları ile ilgili fikirlerini açıkladı. Çeşitli tartışmalardan sonra İsfendiyaroğulları üzerine gidilmesi karar alındı. Planın gizli tutulması ve İsmail Bey'in hazırlıksız yakalanması amacıyla seferin Trabzon üzerine olduğu haberi yayıldı.
Babaları öldükten sonra ağabeyi İsmail'in beyliğin başına geçmesine içerleyen Kızıl Ahmet Bey Osmanlı'ya sığındı. İsfendiyar topraklarını ağabeyinden almak için Osmanlılardan yardım talebinde bulundu. Başlangıçta istekleri önemsenmeyerek Bolu Sancak Beyliği'ne tayin edildi. Ancak İsfendiyaroğlu üzerine bir sefer karar verildiğinde Kızıl Ahmet Bey'in bölgedeki nüfusundan yararlanma kararı alındı. İsmail Bey'e bir mektup yazılarak Trabzon üzerine sefere çıkma kararı verildiği, sefer için yüz parça gemi donatıldığı ve İsmail Bey'in hakimiyetindeki topraklara uğradıklarında gerekli bütün ihtiyaçların karşılanması istendi. Ayrıca her yıl hazineye göndermekle yükümlü oldukları parayı da donanmanın ihtiyaçlarının karşılanması için görevlilere teslim edilerek senet alınması istendi. Fatih Sultan Mehmed hazırlıkları tamamladıktan sonra vakit kaybetmeden Ankara'ya geçti. Osmanlı ordusunun altmış bin süvari, seksen bin piyadeden oluştuğu söylenir. Bu ordunun içerisinde ağabeyinin beyliğini tanımayan Kızıl Ahmet Bey de bulunmaktaydı. Bu arada İsmail Bey'e bir mektup daha yazılarak Trabzon seferi için destek istenmişti. İsmail Bey de oğlu Hasan Bey'in emrine en seçkin adamlarını vererek Ankara'ya gönderdi. Ankara'ya gelen Hasan Bey Osmanlı kuvvetleri tarafından esir alındı ve Osmanlı'ya karşı samimi olmayan İsmail Bey'den Sinop'un teslimi istendi. Ayrıca kardeşi Kızıl Ahmet'in de Kastamonu Bey'i tayin edildiği bildirildi. Kastamonu'ya geçen Kızıl Ahmet Bey insanlar tarafından iyi karşılandı. Kastamonu hiç kan dökülmeden ele geçirildi. Fatih Mahmud Paşa'yı Sinop üzerine gönderdi. Kalenin karadan ve denizden kuşatılmasıyla İsmail Bey'in direnme şansı kalmadı. Mahmud Paşa kaleyi kan dökmeden teslim almak amacıyla bir mektup göndererek direnmesinin sonucu değiştirmeyeceği, kaleyi teslim etmesini istedi. İsmail Bey ise sultanın geçmişte işlemiş olduğu suçları affetmeyeceği fikrindeydi. Bunun üzerine Mahmud Paşa sultan tarafından affedildiğine dair bir belge gönderdi. Böylece Sinop Kalesi de bin dört yüz altmış birde kan dökülmeden Osmanlı hakimiyetine girdi.
Bölgenin kontrol altına alınmasıyla zengin madenler ve yaklaşık iki yüz bin altın olduğu tahmin edilen gelir kaynakları da ele geçirildi. İsmail Bey Fatih Sultan Mehmet tarafından iyi bir şekilde ağırlandı. Kendisine Yenişehir, İnegöl, Yarhisar kazaları verilirken oğlu Hasan Bey ise Bolu Sancak Beyliğine tayin edildi. bin iki yüz dört yılında Kudüs'ü Müslümanlardan kurtarmak amacıyla gerçekleştirilen dördüncü Haçlı Seferi amacının dışına çıkarak Bizans İmparatorluğu'na büyük zararlar vermişti. Konstantinopolis'i işgal eden Latinler Ortodoks Rumlara zulmetti. Latin zulmünden kaçan Rumların bir kısmı İmparator üçüncü Alexi'nin damadı Laskaris öncülüğünde İznik Rum İmparatorluğu'nu kurmuşlardı. Rumların diğer kısmı ise Alexi Komnen'in etrafında birleşerek Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurdular. Trabzon'daki bu oluşum İznik Rum İmparatoru tarafından engellenmek istendi. Bu amaçla bin iki yüz beş ve bin iki yüz altı yılında Anadolu Selçukluları ile anlaşma yoluna gidildi. Anadolu Selçukluları Trabzon'u muhasara ettilerse de başarı sağlayamadılar. Ancak bin iki yüz on dörtte Sinop'u fethi sonucunda Anadolu Selçuklu Devleti'ne vergi vermek zorunda kaldılar. Böylece Trabzon Rum İmparatorluğu Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar gerek Moğollarla gerek Türk beylikleriyle mücadele etmek zorunda kaldılar. Osmanlı'nın hızla büyümesi ve giderek Trabzon'u da tehdit eder duruma gelmesi, Trabzon İmparatoru'nun Akkoyunlularla dahi akrabalık tesis ederek ittifak yapmasına sebep olacaktır. İkinci Murat devrinde Trabzon hem karadan hem de denizden kuşatılmak istenmesine rağmen herhangi bir başarı elde edilemedi. bin dört yüz elli altıda ise Amasya valisi Hızır Bey'in çabaları sonucunda Trabzon Rum İmparatorluğu Osmanlı'ya vergi vermeyi kabul etti. bin dört yüz elli sekizde İmparator Ioannis'in ölmesinden sonra kardeşi David Komnenos tahta geçti. İmparator David bin dört yüz elli altıda yapılan anlaşma gereği ödemeleri gereken vergiyi ödemek yerine akrabalık ilişkileri kurulan Uzun Hasan aracılığıyla önceki verilenleri de geri istedi. Bununla birlikte Papa, Fransa ve Akkoyunlular gibi güçlerle Osmanlı'ya karşı ittifak kurmaya çalışmıştı.
bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinden sonra Trabzon, Osmanlı hakimiyetini tanımayan Rumlar için bir sığınak olmuştu. Yine İstanbul'un fethinden sonra Paleologos Hanedanı'nın ortadan kaldırılması da Rumlar arasında Trabzon Rum İmparatorluğu'nun nüfusunu arttırmıştı. Bu durumlar Karadeniz hakimiyetinin önemini anlayan ve bin dört yüz elli dokuzdan bu yana planlarını gerçekleştirmek isteyen Fatih Sultan Mehmet'e fırsat verecektir. İsfendiyaroğlu Beyliği'nin ortadan kaldırılmasından sonra Trabzon'un fethi de gerçekleştirilmek isteniyordu. Zira Fatih Sultan Mehmet ordusunu bile bu plana göre hazırlamıştı. Bu arada Uzun Hasan akrabalık ilişkileri bulunan Trabzon Rum İmparatorluğu'nun fethini engellemek amacıyla bir elçi heyetini Fatih Sultan Mehmet'e göndermişti. Ayrıca Doğu sınırlarına tecavüzlerde bulunarak Osmanlı'nın olası bir Trabzon seferini engellemeye çalışmıştı. Ancak Trabzon'un fethini kafasına koymuş olan padişah gözdağı vermek için ve yakın zamanda Uzun Hasan'ın eline geçen Koyulhisar'a yürüdü. Üç günlük muhasaranın ardından şehir tekrar ele geçirildi. Bu arada Gedik Ahmet Paşa da bazı Akkoyunlu birliklerini mağlup etmeyi başardı. Trabzon seferine çıkmadan önce arkadan gelebilecek bir tehlikeyi bertaraf etmek isteyen Fatih Sultan Mehmet ise Koyulhisar'dan Erzincan'a geçti. Fatih Sultan Mehmet Trabzon seferine çıkınca Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan kayınpederinin ülkesini kurtarmak için annesi Sarı Hatun'u Osmanlı İmparatorluğu'na elçi olarak gönderdi. Uzun Hasan'ın annesi Sarı Hatun'un da bulunduğu Akkoyunlu elçi heyeti Fatih'i Bulgar Dağı'nda buldu. Asıl hedefi Trabzon olan Sultan, Osmanlı topraklarına tecavüzlerde bulunulmaması ve Trabzon'a yardım edilmemesi şartıyla Akkoyunlularla bir anlaşma yaptı. Osmanlı hükümdarı kendisine getirilen hediyeleri kabul edip Sarı Hatun'a büyük saygı gösterdi ve anne diye hitap etti. Kuzeye doğru yönelen Osmanlı ordusu arazinin yapısından dolayı çeşitli zorluklara maruz kalmıştı.
Fatih, Sara Hatun'la birlikte Bulgar Dağı'nı aşıp Trabzon seferine devam etti. Sultan dağı geçerken birçok yerde atından inip yürümek zorunda kaldı. Sara Hatun bu durum üzerine "Hey oğul, bir Trabzon için bunca zahmetler çekmek nedir?" diye sorunca Fatih, "Ana, bu zahmetler Trabzon için değildir. Bu zahmetler İslam dini yolunadır ki ahirette Allah'ın karşısına çıkınca utanmayalım diyedir. Zira bizim elimizde İslam kılıcı vardır. Eğer biz bu zahmete katlanmazsak bize gazi demek yalan olur" diye cevap vermişti. Ordu zor şartlar altında Bayburt'a kadar ulaştı. Vezir-i Azam Mahmud Paşa Rumeli askerleriyle birlikte ileri gönderildi. Arazinin çetin şartlarından dolayı toplardan, süvari birliklerinin büyük çoğunluğundan fedakarlık yapıldı. Ancak bu tür aksaklıklar da dikkate alındığından donanmaya gerekli malzemeler hazırlanmıştı. Mahmud Paşa Trabzon yakınlarına ulaştığında şehir donanma tarafından kuşatılmıştı. Donanmanın başında Gelibolu valisi Kazım Bey bulunmaktaydı. Yaklaşık bir ay önce şehre ulaşan donanma karaya birlik dahi çıkarmıştı. İmparator ise bu bir ay içerisinde başarı kazanmaya çalışsa da istediğini elde edememişti. Mahmud Paşa komutasındaki Rumeli kuvvetlerini de karşısında görünce büsbütün ümidini kaybetti. Şehir kara ordusunun ulaşmasıyla yaklaşık bir ay daha kuşatıldı. Artık kurtuluşu kalmadığını anlayan imparator baş mabeyincisini ve aynı zamanda Mahmud Paşa'nın akrabası olan Gorgos Amirutez'i anlaşmak üzere paşanın yanına gönderdi. Gorgos Paşa'ya Trabzon'un geliri kadar bir gelirin tahsis edilmesi halinde şehrin teslim edileceğini bildirdi. Fatih ise başlangıçta şehrin kayıtsız şartsız teslimini istediyse de Sara Hatun'un tekrar ricacı olması üzerine bin dört yüz altmış bir yılı sonlarında bazı şartlarla teslim alındı.
Fetihten sonra birkaç gün şehirde kalan sultan gerekli düzenlemeleri yaptı ve Sara Hatun'u değerli hediyelerle birlikte Uzun Hasan'a gönderdi. Trabzon'dan ayrılmadan önce Amasya valisi Hızır Bey'i direnme şansları kalmayan diğer yerleri teslim almak üzere görevlendirdi. Şehrin yönetimini donanma komutanı Kazım Bey'e bırakarak zor şartlar altında sahil yolundan geri döndü. İmparator söz verildiği gibi çok iyi şekilde karşılandı ve seçilen bin beş yüz kişiyle birlikte deniz yoluyla İstanbul'a gönderildi. Kendisine Tuna civarında yüksek gelirli yerler tahsis edildi. Ancak David'in Uzun Hasan'la haberleştiği duyulunca hapsedildi. bin dört yüz altmış üçte ise üç oğluyla birlikte öldürüldü. Trabzon'un fethiyle Fatih Sultan Mehmed hem Bizans'ın Anadolu'daki son izlerini silmeyi başarmış hem de bin dört yüz elli dokuzda Amasya'nın fethiyle başlayan süreç Karadeniz'in güney kıyılarında Türk hakimiyetinin kurulmasıyla sonuçlanmıştır. Aşık Paşazade Tarihi kitabında bu fetihleri şöyle anlatmıştır. Bir seferden üç vilayet fetheden sultan budur. Fetheden cümle vilayet aldeden sultan budur. Bil bu Ali Osman içre her gelen ortak gelir. Bil bu devran içre kim ortak olan sultan budur. Bir videonun daha sonuna geldik. Buna benzer daha fazla videonun gelmesi için videomu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi, eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.